Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gelincik modeli yapacağım. Sayılarında farklılık yaparak, boyutunu küçülterek size anlatmaya çalışacağım. Umarım zevkle izlersiniz. İyi seyirler. altı tane gözlememizi oluşturduk. Şimdi ilk üçünden başlayacağız. Diğer üçü de diğer tarafı için. Üçüncüye geldik. Başta, ortada ve sonda arttıracağız arkadaşlar. Üçüncü, üç sayımız beş olacak. Başta, ortada ve sonda arttırarak her sırada iki tane arttırmış oluyoruz. Yani üç, beş, yedi bu şekilde ilerliyor.
Evet arkadaşlar, dokuz sayımız dokuz oluncaya kadar arttırdık. Yani dört sıra üç, beş, yedi ve dokuz. dokuzuncu sıraya ulaştıktan sonra ipimizi birazcık uzun kesiyoruz. Uzun derken hani ipimizi kaybetmek için. Şimdi diğer üçlüye geçiyoruz. Bir parça e, diğer tarafa doğru ip uzatıyoruz ki hani oradaki e, ip yokluğu belli olmasın. Şimdi tekrardan üç, beş, yedi, dokuz. dokuza kadar tekrar arttıracağız. Evet, mavi ipimizi ekliyoruz. Mavi ipimizi de yine baştan, ortadan ve sondan arttırma yaparak iki sıra ilerleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, iki sıra arttırmamızı yaptık. Sayımız on üç oldu. Bundan sonra ne başta ne ortada ne sonda arttırma yapmıyoruz. altı gözlememiz kalana kadar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, kontür geçeceğim. Hemen e, artırma yaptığımız e, ilk mavi gözlemenin ikincisinden birbirine karşılıklı düğüm atarak bağlıyorum ve e, her tarafı o şekilde kontür geçiyorum.
Evet, tomurcuğumuz için e, sihirli halkadan beş gözleme ile başlayıp beş altı sıra e, çıktım. Şimdi e, beş tane zürafanın içinden ipi geçiriyorum. Üstten batırıyorum. Alttaki ipin tarafından tam hizasından çıkartıyorum. Burada gözükmemiş. İlk olarak bir tanesine tomurcuğu sabitliyoruz. Daha sonra diğerinin e, tam e, ortasından geçerek birkaç kere sağlam şekilde bağlayabilirsiniz. Ben üç dört kere bağladım herhalde. <laughs> Sağlam olma, sağlamlaştırmayı seviyorum. Daha sonra bunun e, e, şeklini evet o şekilde geçiştiriyoruz.
İpimiz ile tel geçer gibi arkadan daha iyi yaparsınız. Birazdan göstereceğim. İlk bu şekilde bir bağlama yaptım ama gerek yok. Tel geçer gibi, tabi dışarıdan gözükmeyecek şekilde kısa yeri kısa batıp alttan uzun ileriye doğru. Hı, İpi çıktığı yer, çıktığı bölgeden hemen daha karşıki bölgeye kadar. Tabii ki alttaki yaprağı da içine alıyoruz bunun. Bu şekilde düğümleyip ipimizi yakıyoruz. Umarım videomdan memnun kalmışsınızdır. E, bu arada size bir büyüğünü göstereyim. Yani gerçek e, sayılarıyla yapılanı göstereyim. Ben daha küçüğünü yaptım. E, bu e, bir önceki yaptığım büyük normal gelincik modeli diyeyim. Bu da benim uyarladığım küçük modeli. Yazmalarınıza daha e, küçük daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bir nebze de olsa işimizi hafif, çok hafifletmeyecek ama <laughs> birazcık hafifletebiliyor. Ben bu şekilde anahtarlıklar yaptım. Size de fikir olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.